Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz ve yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Ardaç'ın yeni görüntüler geldi Kardeşim yeni görüntülerini sizlere sunuyorum umarım sizler de beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun sizlere iyi seyirler diliyorum diğer oh. videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın